Biz Türkiye Futbol Federasyonu olarak üç tane antrenör, e, antrenör eğitim merkezimiz var. Biri Riva, kendi merkezimiz. İkincisi Antalya'da yapıyoruz kışları. Üçüncüsü de e, havalar sıcak olduğu zaman Erzurum'u tercih ediyoruz. Bugün de burada e, UEFA B eğitimimiz var. Ayrıca da teori olarak da UEFA Fitness B eğitimimiz var. E, tabii ki biz e, yaklaşık kendi adıma söyleyeyim yedi aydır e, bu göreve geldikten itibaren daha da çok spesifikleştirdik. B A birleşik eğitimini, UEFA B A birleşik eğitimini kaldırdık. E, burada da iki tane farklı bir strateji belirledik. Birincisi e, futbolu bırakmış yedi yıl ve üzeri profesyonel oynayan e, oyuncularımızı UEFA B'ye davet etmek. İkincisi de tarihte ilk defa şimdiki bu grup e, oynarken faal anlamda UEFA B'ye davet ettik. Burada da hem onlar hocalarımız oynarken bir taraftan da bu işi e, geliştirmek, artık yavaştan hazırlık gibi bir e, sistemle devam ediyoruz. Ve öncelikle e, Erzurum'da gerçekten hem antrenör eğitimini yapmak hem de buradaki e, doğal bir ortamda gerçekten bütün imkanlar var burada. E, bunu yapmak bizim işlerimizi çok daha da kolaylaştırıyor. Tabii ki bu iki etaplı. Birinci etapımız Erzurum'da, ikinci etapımız çok büyük ihtimal Antalya'da olacak. Eğer havalar sıcak olursa yine tekrardan <laughs> Erzurum'u tercih edeceğiz. E, tabii ki bu süre şu anki durumda altı yedi ay gibi bir e, süre oluyor. Yani başlangıç ve bitiş olarak. İşimiz tabii ki şöyle, e, kendi kriter ve talimatlarımıza göre UEFA B'de bittikten sonra sözleşme yapabiliyorlar. Ama bittikten sonra e, tabii ki burada da UEFA A ve Pro Lisans olarak bir yolları çıkıyor önlerine. Önce UEFA A sonra Pro Lisans. E, tabii ki UEFA B'yi e, bitirdikten sonra eğer futbolculukta da bitmişse şayet, tabii bu e, çalışma zorunluluğumuz var. UEFA B'de çalışma zorunluluğu yaparlarsa, kriterleri karşılarlarsa sonra UEFA A yolu açılacak.
Bildiğiniz gibi uzun yıllardır profesyonel olarak futbol oynuyoruz. Ee, ilk defa aktif futbolculara böyle bir şans, e, U E F A B'ye katılma şansı verdiler. E, biz de bunu değerlendirmek istedik. Ee, daha önce de gelmiştik tabii Erzurum Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'ne. Ee, bildiğimiz bir yer ama farklı bir e, kulvarda, <laughs> yani farklı bir şekilde geldik bu sefer. Ee, sahanın başka bir yeri artık. Hocalık tarafı çok farklı. Ee, acemiliğimiz var, hocalarımız yardımcı oluyor. Çok güzel bir kamp geçiyor. Çünkü bütün arkadaşlar e, uzun yıllardır karşılıklı oynadığımız, aynı takımda oynadığımız arkadaşlarımız. Öğrenmek için geldik ve öğreniyoruz da bu dört günlük süre zarfında bayağı bir şey öğrendik. E, şimdi de aktarma kısmına geldik. E, ne öğrenmişiz onu gör, görüyoruz artık sahada uygulamasıyla ve gayet güzel geçiyor kamp. Ya tabii ki ilk adım, yani hani e, şu an e, heyecanımız var. E, sahada antrenman yaptırmak çok farklı. Bildiğimiz şeyleri e, unutabiliyoruz çünkü herkesten sorumlu oluyoruz. Daha öncesinde e, yani yapacağımız şeyleri e, bil, biliyorduk. Kendimizden sorumluyduk. Şimdi tüm takımdan sorumluyuz. E, çok farklı ikisi, hani futbolun içinden geliyoruz ama gerçekten çok farklı. Ee, öğrendiğimiz terimler, yani kullandığımız şeyler bizim saha içinde çok farklıydı. Burada e, uygulamada e, yani ismi, ismini bilmediğimiz terimler bile var. Onları öğreniyoruz. E, yani şu an dediğim gibi ilk etap. Yani henüz oyunun bir bölümünü çalışıyoruz. Daha tam sahaya falan geçmedik.
Ee, otuz sekiz yaşındayım. Ee, geçen sene Bucaspor'da oynadım ve hala futbola e, devam etmek istiyorum. Tabii bu arada futbola devam ederken e, hocalık kursunu da e, bir an önce yapıp e, önümüze bakmak istiyoruz. E, şöyle söyleyeyim, ne kadar erken başlarsan e, o kadar iyi olur. Futbol oynamak istiyorum. iki sene beklemek istemiyorum. O yüzden e, bize bunu sağladıkları için, bu kursu e, gerçekleştir- gerçekleştirdikleri için e, gerçekten mutluyuz. Dediğim gibi çok değerli hocalarımız var. E, Türk futbolunu, e, gençlerimizi e, geliştirmek istiyoruz. E, Türk futboluna katkı sağlamak istiyoruz. E, biz de adım adım inşallah e, burada öğrendiklerimizle, e, staj yaptığımızda, e, başka bir kulüplerde çalıştığımızda bu katkılarımızı alıp e, inşallah bütün çocuklara, Türk futboluna hizmet etmek istiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, futbol aslında çok basit bir oyun. E, futbolda tek gerçek var, o da doğru çalışma, iyi çalışma, doğru zamana doğru çalışma. E, o yüzden e, dediğim gibi futbol çok basit, e, disiplinli olmak lazım. E, Kendinden e, fedakarca e, zamanı geçirmek lazım. O yüzden e, dediğim gibi biz futbola e, katkı sağlamak istiyoruz. E, tabii ki futbol e, içinde ve saha dışında hoca olarak şimdi çok farklı bir durum. E, biz de yavaş yavaş alışacağız inşallah. E, hocalık tabii ki kolay değil. Ama iyi işini yaptığında, e, doğru çalıştığında, doğru insanlarla beraber olduğunda e, istediğin her şeyi başarabiliyorsun. İnşallah dediğim gibi e, benim çok büyük hedeflerim var hoca olarak. Hem Türk futbolunu hem de e, gençlerimizi e, inşallah iyi yetiştirip çok daha fazla çocuğun e, Avrupa'da oynamasını ve e, hedeflerine ulaşmalarını e, sağlamak.